Merhaba sevgili dostlar. Kanalımızın bu videosunun konusu, Kemal Sunal'ın efsane filmi Üçkağıtçı'da evde kalmış kız rolüyle hafızalara kazınan Ayten Koçak. Üçkağıtçı filminde Kemal Sunal'ın üflemesinin ardından Yadigar Eder'in kucakladığı gibi nikaha götürdüğü çirkin kız rolü de dahil olmak üzere birçok filmde rol alan Ayten Koçak, 1950 senesinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Ayten Koçak, genç yaşlarda emektar set amirlerinden Necip Koçak ile evlenmiştir. 20'li yaşlarda sinema sektörüne atılan usta oyuncu, Üçkağıtçı filmindeki rolünden ötürü bakımsız ve çirkin bir kız olarak tanınsa da esasen son derece bakımlı ve güzel bir oyuncudur. Ayten Koçak, küçük büyük fark etmeksizin üstlendiği her rolün üstesinden gelmeyi başarmıştır. Diyalogsuz ya da az diyaloglu sahnelerde rol alan usta oyuncu Ayten Koçak, 100'den fazla filmde figüran olarak yer almıştır. Ayten Koçak, Hanzo filminde Adile Naşit'in hastanede Hanzo'nun resmini gösterdiği kız, Zübük filminde Nevra Serezli'nin evine giden terzinin karısı, Ne Olacak Şimdi filminde Nevra Serezli'ye kahve getiren hizmetçi, Petrol Kralları filminde evden çıkan kadın ve Korkusuz Korkak filminde mülayim tersi taşıyan hemşire olarak karşımıza çıkmıştır. Ayten Koçak, özellikle 1981 yapımı Üçkağıtçı filminde canlandırdığı evde kalmış çirkin kız rolüyle hafızalara kazınmıştır. Filmde Yadigar Eder'in kucağındayken söylediği, "Bu kucağa binmek için 35 yıl bekledim" repliği Yeşilçam'daki en ikonik anlardan biri olarak tarihe geçmiştir. Ayten Koçak sayısız filmde rol alsa da hiçbir zaman başrol oynamamıştır. Yine de, canlandırdığı karakterler ve verdiği emekle Türk sinemasında iz bırakmayı başarmış ve izleyicilerin kalbinde özel bir yer edinmiştir. Şimdilerde 75 yaşında olan usta oyuncu, Yeşilçam sahnelerinden uzak bir yaşam sürse de, o dönemdeki unutulmaz performanslarıyla Ayten Koçak'ın adı ve replikleri halen sinemaseverler tarafından hatırlanmaktadır. Sevgili dostlar, usta oyuncu Ayten Koçak'ı anlattığımız bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve en önemlisi mutlu kalmayı ve mutlu etmeyi unutmayın.